Çok şükür. Vallahi sabahtandır söyleyeceğim ama bir türlü fırsatım olmadı. Hatice'm seni rüyasında görmüş İlyas'ım.
Hayrola enişte?
Vallahi pek hayır gibi değil dedi ama.
İyi. Sol tarafına otur, sana tükürsün.
O ne demek reisim?
Ya işte böyle kötü bir rüya gördüğün zaman sol tarafına tükürürsün, sonra gider fakir fukaraya sadaka verirsin. Hatice'm de sabahtan beridir herkese sadaka veriyor.
Ne görmüşken işte.
Mavi gözlü biri İlyas'ı zor durumlara düşürüyormuş.
Allah etmiyor gördüğü Hızır Reis olmasın reisim.
Erkek değil, kadınmış.
Ömür işte, ömür ömür. Allah Allah. Mavi diyor ya, daha nesini zorluyorsun? Durum ortada.
Ya ömür olsa ömür derdi. Mavi gözlü bir kadın dedi.
O karına söyle sırtı açık yatmasın enişte. Ola ki yattı, sen de hemen yanında ol, sırtını ört.
Hatice'min rüyaları muhakkak çıkar. O yüzden söyledim İlyas'ım.
Çıkarmış. Enişte, teyzesi öldü. Teyzesi, anam öldü. Rüyasında gördü mü? Yok. Ceylan abla öldü. Gördü mü böyle bir şey rüyasında? Yok. Daha da sayayım da gerek var mı?
Yok.
Yok. İlyas'a gelince niyeyse artık Hatice'nin bütün o hisleri falan filan kuvvetleniyor, güçleniyor niyeyse.
Müsaadenle ben bu rüyayı bir tercüme ettireyim reisim.
Ya İngilizce görmemiş rüyayı. Zafer sen neyini tercüme ettiriyorsun?
Tabir demek istedi İlyas'ım. Sen.
Ya sizin işiniz gücünüz yok mu otelde? He? Bak iftarınızı yaptınız ne güzel. Allah kabul etsin. Karnınızı doyurdunuz. Hadi siz gidin işinize gücünüze bakın. Hadi.